Saygıdeğer Kuşadası halkı, sayın dostlarım, sayın arkadaşlarım. Öncelikle vatandaşlık görevimizi yapacağız, oyumuzu kullanacağız. Oyumuzu kullanırken de Ömer Günel'i unutmayacağız. Neden mi? Ya arkadaşım, güzel kardeşim, ablam, amcam, kim varsa büyüğünden küçüğüne, 7'den 70'ine hizmet edene verelim. Laf üretene değil. Çalışana verelim. Çalışmış gibi yapana değil. İftira atana değil. İftirayla, yalanla, dolanla, haramla işi olmayana verelim. Cesaretli olana verelim. Dürüst olana verelim. Kuşadamızın çehresini, çevresini güzelleştiren adama verelim. Bu vasıfların hepsi Sayın Ömer Günel'de var. Lütfen artık zaman kaybına tahammülümüz yok. Oyumuzu kullanalım. Ömer Günel'den yana kafamız rahat etsin. Tüm dostlara selam olsun.